Aracımız Land Rover TD5 2.5 motor. Yaptığımız kontrollerde aracın devir daimi patlak olduğu tespit edilmiştir. Şimdi devir daimini sökeceğiz aracın. Devir daimi sökmek için hava filtre kazanını alıyorsunuz. Klima kompresörünü söküyorsunuz. Hortumlardan sökmenize gerek yok. Söküp sadece kenara alabilirsiniz. Devir daimin ayrıyetten kütüğüyle birlikte alacaksınız. Arkasından sökmeye çalışmayın, sökemezsiniz. Onun için ayrıyetten turbo falan sökülmesi lazım. Şimdi klima kompresörünü aldınız. Ondan sonra direksiyon pompasını buradan böyle ayırıyorsunuz. Ayaklarını sökseniz yeter zaten. Kütüğün 6 tane cıvatası var. Onu söküp çekip alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yuva burası işte. Az bir şey çekiç yardımıyla. Gördüğünüz gibi soğuk yapmış zaten. Yani yuvası da burası. Devir daimini değiştirdiğiniz zaman mutlaka şu arkasındaki o-ring'i de değiştirmeyi unutmayınız. Sevgili meslektaşlarım.